Asırlar önce Viyana kapılarına dayanan Osmanlı torunları yine zafere koşuyor.
Il n'y a que cinq années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est tout à filmé qui, qui, qui surveille ça. Voulez-vous que je le présente?
Je vous en prie, Excellence.
Affirmez. Anlatır mısınız nasıl başladığınızı? İlk sene burada.
Paşam ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Taştaki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle maddi olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve beş sene zarfında bir milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve yedi bine kadar koyun yetiştirdik.
Paşam dört yaşında. İlk yavrusunu aldık. on sekiz okka kadar yevmiye süt verir.
Ne diyorsun?
Simental. Kırım üzerine geliyoruz paşam. Simental üzerine ve bir de Hollanda üzerine. Bu halis bir simentaldir.
Bunlar bir süre mi daha değil mi? Ha, daha. Bu diğer renkli inekler hangi renkli?
Paşam ekserisi Kırım'dır. Kırım İsviçre'dir ve Hollanda vardır. Hollanda'yı bilhassa yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye kırk litre kadar verir. Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için kruazman yaptırmak, melez yaptırmak esasına geliyor.
Neler şey, yani, iklime alıştırıyorsunuz.
İklime alıştırıyoruz.
Bu yerli ineklerden daha büyük oluyor.
Daha büyük paşam. Bunların yavruları paşam hem süt üzerine ve hem de et üzerine en yüksek.
Daha güzel. Sanki yarış yapıyorlar, bir tane duvara bak.
Yürü, yürü diyor, yürü. Yürü, yürü diyor.
O tarafa doğru.
Sen dur, ben çal, tamam sen dur.
Sen dur. Tamam. Bu tarafa baksınlar.
Gayet iyi.